Herkese yeni bir akıl oyunları bölümünden selam arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün akıl oyunlarına kaldığımız yerden One Man Squad bir şekilde karnavaldan devam ediyoruz efendim. Ve yine her zaman olduğu gibi her videomda yanımda bulunan Junior var. Junior hoş geldin. Kanka videoya geçmeden önce aşağıdan video like atmayı, kanala abone olmayı, abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı unutma. Hadi videoya geçelim.
Hoş buldum abi.
Junior bugün yine ortalığın içinden geçiyor muyuz? Ortalığın anasını dağıtıyor muyuz?
Dağıtıyoruz anasını abi.
Anasını terbiyesiz, orada bir vektör gördüm, gözüme çarptı direkt. Arkadaşlar oyun başı vektör hayat kurtarır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bak şimdi bir tane vektörüm var. Başka da hiçbir şeyim yok. Hop bak gördün mü? İki mermi direkt adam naklanıyor. Hiçbir şey yapmadım ya. Sıfır çaba, garanti maç. Yiğido yukarı gel benimle. Seri seri benimle yukarı gel. Önümde biri var. Hop gitti o. Başka biri var mı? Sen karşıda, aha aşağıda biri var. Aşağıda biri var Yiğido. Yiğido aşağıda biri vardı. Nereye gidiyor lan bu? Aa bu da vektör bulmuş. Ulan var ya. Lan biz var ya vektörcüler az değiliz ha. Arkadaşlar vektörcülerden uzak durun. Harbiden uzak durun. Yiğido adam var mı orada?
Ben aldım burayı. Lan nasıl bir kilim vardı?
Direkt sol oynayalım. Kam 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 kam. Aa koşuyor biri. Tam önünde. Gördün. Bak bize atıyor. Öldü. Emirhan öyle açıktan sıkılır mı mübarek ya? La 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 dızlamadı değil mi? Al onun canı yok. Helalsin be. Finish at. Süper. Tut beni. Bunların ben daha burada arkadaş olacağım. Aa tepe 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 tepe. Tepe. Oğlum o ne yapıyordu lan öyle? Gel gel. Tut burada. Lan var ya o bizi finishleseydi arkadaşlar bitmişti. Buradan çok az kill'le başladık ya. Olmadı hızlıca çıkalım. Çok iyi. Diğeri nerede? O da mı orada? İçeride.
İkisi de içeride canı. Canı bir.
Tamam. O bende. Onu bana bırak. Onu bana bırak.
Hadi canı sıfır.
Süpersin.
Evet.
Dur abi ben çekeyim de. Garanti olsun. Kaçıyorlar maçıyorlar. Bota gidiyorlar. Ne almış onlarda, ne var?
Canım abim. Güzel abim benim.
Aa, sen bana AVM mi hediye ediyorsun?
Canım abicim benim ya.
Ver bakayım.
En sevdiğim abi.
Mermisi burada. Allah Allah.
Konuşma lan. Oyununu oyna. Evet efendim, 10 kill'le karnavaldan ayrıldık. Yani 10 kill bizim gibi oyuncular için az bir sayı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar, adam yok. Pochinki'yi gezdik, orayı gezdik, burayı gezdik. Son koz olarak School Toki yapacağız. School boş gibi, Toki de boş gibi. İçim öyle doldu. Aha. Lan yeter ki silah sesi deyin ya. Anında oraya damlarız var ya. Nerede bu millet? Yiğido, görebiliyor musun bir şey? Hemen AVM ile fotoğraflarını çekebilirim.
Yok.
Bot taklidi mi yapsak, ne diyorsun?
Marked a location.
Aa, şu sol tepede araç kalmış. Helalsin. Biri, onun canı yok. Hop, başka bir yerden yiyoruz. Nereden atıyor?
Gördüm de sprey atamıyorum ya.
Dur, şu aradan çok ince görüyorum da. Halledeceğiz, halledeceğiz. Sıkıntı yok. Daha yeni geldik, yeni ısınıyoruz.
Marked a location.
AVM ile hepsini çekeceğim. 3 kişi var anladığım kadarıyla.
Marked a location.
4 olsa çok güzel olur.
Okay.
Tamam. Biri şu mavi binanın arkasında.
Marked a location.
Biri şu binada.
Watch out! Watch out!
Aha, biri de şeyde, biri de şeyde.
İkisi de şurada, ikisi.
Dur dur, gördüm. O bize sıkanı gördüm. İzle, bu senin için. Gördün mü? Gördün mü? O geçti arkadaşına ya.
Rushlayak hadi.
Çok yakın girmeyelim ama.
Watch out!
Şu aynen o binayı alırsa.
Şurayı alsak iyi olur abi.
Marked a location.
Lastiği mi aldı lan? Nereye sıkıyor oğlum bunlar? Bunlar bizi görmeden nasıl böyle rahatlıkla ateş edebiliyor? Başka biri mi geldi? Aynen. Bot gelmiş.
Bota sıkıyoruz.
Aha. Aha. Lan canı yok şunun. Aha, biri geldi. Biri yanımızda hemen. Gördüm Pikachu'yu. Pikachu ne yapıyorsun orada? Bot mu lan bu? Botmuş. Helal sana iyi de gördüm. Süpersin. İçeride hala birileri var. Üst katta. Alt katı da dolu. Dışarıda. Süper. Başka biri, yukarıda biri daha var.
Awesome.
Dur Yiğido nereye gitti lan bu? Hay yan binadaymış.
Bomba attım abi.
Oğlum niye bomba atıyorsun hacı abi? Şu binada. Bir şey diyeceğim, bu binalara yeni mi geldi bu pencere muhabbeti?
Nasıl pencere? Yok.
Pencere var oğlum. Kapı var oğlum, kilitli burası.
Lan nasıl?
Bu kilidi açmak için kart gerekli. Adam kendini odaya kilitledi lan.
Bunun içinde pusuyor. Dur bakayım. Çok eski bir bug vardı. Onu yapmam
Şunlar kırılmıyor mu? Aa biri attı bana.
Yok.
Tepede. İzle, bu senin için. İki kişi. Şu bir. Şu iki. Gel onlara gel. Seri onlara gel.
Lan adama bak ya.
O. Abi pusucular için yemin ediyorum. PUBG Mobile destek yapmış ya. Böyle bir şey yok. Adam kendini odaya kilitledi. Şuna lan.
Araba değilse adam.
Ağacın arkasına mı dön?
Turuncu bir şey var.
Adam var burada.
Motormuş.
Adam var adam.
Adam yok.
İçeride. Aha. Tepede adamlar var. Şu bir. Helalsin Yiğido. Hallet onu. Şu da iki. Bunlar gitti, aldın mı onu? Onu aldın mı?
Aldım.
Buggy gitti bir yere. Fena değil. İyi bir rakam. Ama daha iyisi de olabilir. Şu aracın orada durması normal mi?
Ama kişi sayısı az abi. Hani adam olacak yerde adam yoktu.
Aha normal değilmiş.
Normal adam.
Normal değilmiş. Normal diyor bir de. Hala normal diyor.
Şey normal işte abi adam işte.
Dikkat et.
Ben neyse. Bayağı kişi. 2-3.
Gitti bu da. Oğlum eğimim niye çekiyor benim böyle?
Awesome.
Başka? Sanki bize sıkan eleman bunlardan biri miydi lan? Evet. Şu merkez binası dolu mu? Dolu. Allah.
O MG'si var.
Dikkat et.
2 kişi.
MG'leri basayım. Groza artı MG.
Oo.
Bunlar fight atıyor lan.
Bizi korkutuyorlar lan.
Yo yo fight atıyorlar. Kill çaldım. Yukarıda yukarıda. Üst katta hemen. Dikkat et. Nereden baydı lan seni?
Marked a location. Watch out!
Bomba geldi.
Şuradaki odada en sonda.
Dur dur bomba geldi.
Watch out! Watch out!
Oğlum herifler iyi oynuyor.
Yakıyorlar beni ya. Gittim ben.
Yeniden doğma muhabbeti de yok.
Pusuyorlar abi, ne iyi oynuyorsun.
Tamam işte pusmayı iyi beceriyorlar.
Yok yok. Öküz gibi pusuyor eleman.
Showtime. Showtime.
Face to face'te vurmuştum ben bunu.
Şu elemanı sıkarken var ya canı benim.
Yukarıda iyi pusuyorlar.
Awesome.
Yani merdiveni çok iyi tutuyorlar. Takdir ettim.
Evet, göstermediler ya.
Sanatsal bir biçimde tutuyorlar. Yani ben ne diyeyim ki abi, böyle oyunculara ne diyeyim? Yani oyun sonuna kadar burada pusarlar. Win almaya çalışırlar. Allah bilir kaç killleri var. Bak çok merak ediyorum. Rakipler 5000 saat pustuktan sonra. Ben gidiyorum abi. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok cici bakın. Bir daha hiç görüşmemek üzere. Pusun anasını satayım.
2 saat zaman kaybı. Bak bak. Sıktın sanki vurdu.
Ben sana ana bacı gitmez miyim abi?
Ben bunu ana bacı gitmez miyim abi?
Muhsin mi var lan? AVM dedim de canım hiç gitmedi. Muhsin var herhalde garibimde.
Evet.
Muhsin de kötü silah değil ha. Fena değil yani. <laughs> Oğlum ya. Çok easy değil miydi? Top sesi var. Gördün mü topu? Balonla çıkma taktiği biliyor musun?
Bilmiyorum ama <clears throat> gerek var mı?
Dur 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 dur. Kaldıracak ya. Kaldırdı hatta.
Nasıl o kadar hızlı hareket etti lan bir anda? Bayağı durduruyordu. Helal.
Ya!
Lan.
Unuttum lan, ben niye oradan atladım ki? Oğlum bir de var ya orada videoyu ya ekrana yansıdı mı bilmiyorum.
Zaten.
Videoyu izlersen anlarsın. Eleman öldü diye saldım orada ya. Evet dostlarım, toplamda 24 kill'lik bir maçtı. Çok fazla kill alamadık ama güzel geçen maçlardan bir tanesiydi. O yüzden sizlerle paylaşmak istiyorum. Her neyse dostlarım, bu videoda bu kadardı. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like atmayı, kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra da bildirim zilini açıp onu tüm yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.
You should take it slow.